Selamlar. beş Haziran'da Yay burcunda bir ay tutulması olacak. Bilirsiniz ay tutulmaları dolunaydır. Yani etkileri güçlüdür. Biraz bizi içeriden doldurur ama bu seferki dolunay tutulmayla gerçekleşeceği için etkileri birkaç aya e, uzayacak. E, öyle hemen on beş günde bitecek etkiler değil. İşin içerisinde yay enerjisi olduğunda da inançlar, yabancılarla ilgili konular, adalet, adaletsizlik, baskı, öğrenmek, seyahatler vardır. E, hatta yayın öğrenmesi deneyimleyerek öğrenmektir. Üstelik de e, Güney Ay düğümünü de Yay burcunda e, olduğunu düşünürsek aslında bir takım e, geçmişten getirdiğimiz alışkanlıklarla ilgili bizi zorlayacağını da söyleyebiliriz. E, deneyimleyerek öğrenmek e, dediğimizde de aslında bir türlü öğrenmek istemediklerimizi öğrenmek zorunda kalacağımız deneyimlerin içerisine gireceğimizi de gösterir bize. Aslında bu ay tutulmasını sadece kendi içerisindeki gezegen yerleşimleriyle ya da kendi içerisinde bize verdiği etkilerle değerlendirmek yeterli olmaz. Çünkü bundan sonrasında yaşayacağımız güneş tutulması ve sonrasındaki ay tutulması ve Aralık'ta yaşayacağımız güneş tutulması ile ilgili zincirleme etkilerin başlayacağı ve bu başlangıcın tetikleneceği bir ay tutulması olacak. Özellikle de aslında beş Nisan'da hayatlarımıza giren, o hayatlarımızı bambaşka devam edeceğimizi bize net bir şekilde anlatmaya başlayan bu Jüpiter-Plüton kavuşumu var ya, bu ay tutulmasında önemli olacak. Yani bundan sonrası için hangi keskin dönüşleri yapacağımızı, büyüme fırsatları elde edeceğimizi ya da sahip olduğumuz değerleri, yetenekleri bundan sonra nasıl kullanmamız gerektiği konusunda etkiler verecek. Ki hatırlarsınız zaten o beş Nisan'daki e, Plüton-Jüpiter kavuşumu bundan sonra hiçbir şeyin aynı olmayacağını bize hatırlatan etkileri vermişti. Salgınlar, kayıplar ve ölmek, kaybetmek korkusunun çok çok dibine kadar hissettiğimiz zamanlardı bunlar. Ve o korku aslında bizi bir takım şeyleri değiştirmeye, kendimizi dönmeye götüren etkiydi. Ekonomik anlamda da bir şeylerin yıkılıp yeniden başlayacağını anlatıyordu. O birinci dalgaydı. Şimdi ikinci dalga geliyor. Yani bunu aslında salgındaki ikinci dalga olarak da değerlendirebiliriz ama bu ondan çok aslında bize salgının ne anlattığıyla ilgili, bize neler gösterdiğine şöyle dönüp Nisan'dan itibaren neler yaşadığınıza bir bakın ama oradaki lütfen artı değerleri e, hesaba katarak değerlendirin. Çünkü anlatmaya başlayan kazançlarımızı ele alıp devam etmeye çalışmalıyız. Ee, yeni düzenlemeler, hayatlarımızda yapılması gereken elemeler ki bunları Venüs Retrosu'yla da ki e, tutulmada da Venüs Retro olacak. E, hayatlarımızdan kimler çıkacak, kimleri alacağız ya da hayatımızın içindeki insanlarla hangi formatta devam edeceğimizi bize anlatacak. E, o bakımdan da ilişkiler, kariyer e, ve maddi anlamda alacağımız kararlar bakımından ay tutulmasının önemi çok çok büyük.
İçinde bulunduğumuz salgınla ilgili etkilerin verdiği kısıtlamalar. Yani bu bizim aslında kısıtlamalardan şimdi biraz rahatlamış görünüyoruz ama belki e, Mars'ın da Neptün'le kavuşumunu göz önüne alırsak o kadar çok rahatlamamalıyız. Çünkü yeni normaller bunlar değil. Hala yeni normalleri ve bundan sonraki yeni normal böyle birkaç aylık bir şeyden bahsetmiyorum. Bundan sonraki hayatımızın normalleri için e, şekillendirmeler hala devam ediyor. E, bunlar tamamen eskisine dönmeyeceğimizi birçoğumuz farkındayız ama yine bu ara geçişte neler yapacağımıza karar vermeliyiz. Temkinli olmalıyız. Yanılgılara açığız. Ee, bu konuda özellikle dikkatli olmalıyız. Beslenmeye çok çok dikkat etmeliyiz. Ee, önümüzdeki birkaç ay boyunca beslenmemize, özellikle suyla bağlantılı konular. Tabii duygularımız da suyla da bağlantılı olduğunu düşünürsek duygularımızın da e, e, kayıplar üzerinden ya da üzüntüler üzerinden değil de oradan bizi nasıl çıkacağımıza göstermeye çalışan, o noktada tetikleyen duygular olduğunu da lütfen farkında olalım. Ee, bir yandan her şey normale dönüyormuş gibi geri gelse bile e, dediğim gibi yeni normalleri hazırlama sürecindeyiz. Bu yeni normalleri hazırlarken bizim için neyin daha doğru olduğunu, neyin daha normal olacağını bizler karar verelim lütfen. Yoksa eğer biz kendimizden ayrı ya da dünyanın işleyişini tam anlamıyla çözemediğimizde biri gelip kendi, kendi yeni normallerini bize dayatmaya çalışır ki tam bıçak sırtı olan durumda, bu ay tutulmasıyla verilen bıçak sırtı olan durumda budur. Yani dayatmalar, başkasının güç, güç sahibi olanların gücünü kullanma şekilleri çok çok önemli. Hem bireysel hayatlarımızda bizim gücü kullanma şeklimiz, kendi gücümüzü, kabulümüzü ya da diğerlerine dayatma şeklimiz, hem de aynı zamanda diğerlerinin güçlerinin bize uygulayacağı dayatmalar ve burada bizim alacağımız pozisyonlar, vereceğimiz yanıtlar ay tutulmasıyla şekillenmeye başlayacak. Görmezden geldiklerimiz, anlamlandıramadıklarımız ne varsa bunları göreceğiz. Biraz bunların baskısını hissedeceğiz üstümüzde. Şiddet, adaletsizlik, e, mücadele, gerilim, drama yaratma ihtiyacımız ya da algı oyunları, e, provokasyonlar, bunlar tutulmanın olası potansiyelleri. E, karşımıza içten içe e, sahip olduğumuz bireylik ve özgürlük e, harekete geçsin diye yaşanacak şeyler aslında bunlar. E, bunlar Satürn'ün dersleri. E, şöyle düşünmeliyiz. Satürn bir yandan ne kadar özgür olmadığımızı bize göstermeye çalışırken diğer yandan özgür olmak için ne yapmamız gerektiğini gösterecek. Evet, Satürn'ün dersleri öyle çok kolay e, geçebileceğimiz dersler olmayabilir ama e, artık bu baskılarla, e, bu şiddetle ya da bu adaletsizlikle, bu ayrılık bilinciyle farklılaşmalar ya da ön yargılar e, ya da inanç dayatmalarıyla ne kadar devam edebileceksin diye soracak bize Satürn. Ve bunlar için bundan sonra e, önümüzdeki altı ayda ne hamleler yapacaksın?
Ve ya da bu hamleleri yapman gerekecek diye gösterecek bir etkisi var. Yani bizi harekete geçirecek olan şey durduracak değil de harekete geçirecek ya da harekete geçirmek üzere bir şekilde e, zorlayacak olan e, şey Satürn ve Satürn'ün dersleri olacak. Bu da ana konular. İlişkilerde, parasal kaynaklarda, adalette, e, özellikle eril dişil dengesinde içimizdeki kabul eden tarafla harekete geçen tarafın dengesini kurmamız konusunda etki verecek bir Satürn olacak. E, biraz sıkıcı, belki biraz boğucu, biraz patlayıcı etkiler var ki zaten e, yavaş yavaş gelmeye başladı ki e, Amerika'da başlayan olayları da değerlendirebilirsiniz. E, bunların başlangıcı olarak, tutulmanın başlangıcı olarak da değerlendirebilirsiniz. Ülkemizdeki bir takım dayatmaların artması, e, finansal anlamda yeni kanunların çıkması, yeni vergilerin eklenmesi hepsi aslında e, bu tutulmanın başlangıç etkileri ve bir süre daha bunlar devam edecek. Üstelik de artarak zincirleme etkileri olarak devam edecek ama bizler bunun böyle olmasını istiyor muyuz ya da bunlar hayatımızın devamı için bize ne kadar gerekli, yeni kurallar yazılacak. E, Sizler bu yeni kuralın içerisinde size en uygun olanını, bencillik olarak söylemiyorum, toplumsal anlamda ortak karar verdiğimizde birbirimize bağlı olduğumuzu unutmayın. Hepimizin ihtiyaçları aynı. Hepimiz özgürlük ihtiyacındayız. Hepimiz mutlu yaşamak ihtiyacındayız. Gitmemiz gereken yol bu. O yüzden de biz ne kadar sağlam, kendi ihtiyaçlarımızı farkında, özgürlüğe olan ya da e, adalete olan bağlılığımız ne kadar sağlam olursa yaratacağımız yeni kurallar ve yaşayacağımız yeni yaşamda o kadar dengeli olur. Ülkemiz açısından baktığımızda daha çok sağlıkla, e, salgınla ilgili ve özellikle ekonomik konularla ilgili e, durumlara vurgu yapacak. Mars'ın bulunduğu konum e, dikkatli olmamız gerektiğini bize hatırlatacak ve özellikle havadan yayılma, virüsün havadan yayılma riski ve yiyeceklerden yayılma riski ya da bizim dikkatsizliklerimizden kaynaklanan riskler söz konusu olabilir. Hani diyeceksiniz ki bunu bilmek için astrolog olmaya gerek yok. Evet, ben de şunu diyebilirim. Gökyüzü de bize bu uyarıyı veriyorsa lütfen çok çok dikkatli olalım. E, Haziran ayı boyunca, hatta tüm yaz boyunca çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bununla birlikte ülkemiz bakımından sağlık çalışanları e, ya da bizim günlük hayatımızla ilgili baskılar artacaktır. Askeri konularla ilgili de hareketlenmelerin başlayacağını gösteriyor ama en önemlisi aslında bu tutulma e, ayın üzerinde olacak. Ülkemiz haritasındaki ayın üzerindeki ay da halkı, yani bizleri anlattığı için Ve bizler için kadersel konular harekete geçiyor. Bugüne kadar e, Türkiye'de yaşayan bizler için görmezden geldiğimiz, idare edebileceğimizi zannettiğimiz, aynı biz bireyler gibi halının altına süpürdüğümüz konularla ilgili tetiklenmeler başlayacak. Artık biz de kendi hayatlarımız için, bundan sonrası için ülkemiz adına değişimlerin e, halk ve kişiler olarak harekete geçirmeye başlayacağız ve haritamızda bilinmeyenler, bizden gizlenenler ile ilgili aktif şekilde yeni öğrenmeler, yeni dersler başlayacak. Bireysel anlamda özellikle yabancılarla ilgili konularda, uluslararası ticaretle ilgili çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Burada beklenmeyen etkilere açık olacağız. E, işle ilgili bazı konular düşündüğümüz gibi gitmeyebilir. Burada gereken revizyonları hemen umutsuzluğa kapılmadan yapmamız gerekiyor. Belirsiz ve değişken enerjilerin çok yoğun olduğu bir tutulma olacak. Dolayısıyla da belirsizlikler, kararsızlıklar, işte çaresizlik hissi ya da verdiğimiz kararları tekrar geri alıp revizyonlara uğratmamız, bunlar çok olası potansiyeller. Çünkü hem ilişkilerde hem kariyerde hem de maddi konularda temizlikleri yapmadan iki bin yirmiye girmeyeceğimiz bu tutulmayla da vurgulanan bir etki ve artık bu tutulmayla çok keskin dönüşler ve yepyeni yapılanmalar içerisine girdiğimiz için bizden ayrılması gereken parçalar ya da bırakmamız gereken ne varsa çok net bir biçimde vurgulanacaktır. Değişken olduğu için değişken enerjilere açık olmamız, değişime açık olmamız, dönüşüme açık olmamız e, bu alanları çok çok daha rahat geçirmemize neden olacaktır. Bundan sonra yaşanacak ne varsa, neyi ne için yaşadığımızı anlayabilmek için ve yaşadığımız deneyimleri en rahat şekilde geçirebilmek için aslında dünyanın yeni diline uyumlanmamız gerekiyor. E, uyumlanmadığımız takdirde, gelene direndiğimizde, olmazsa olmazlarımızın üzerinde diğerlerine ve kendimize baskı yaptığımızda e, yalnızlık, umutsuzluk ya da depresyon ve başarısızlık duygusu kaçınılmaz olacak. Şunu unutmayın, geçmiş, gelecek birbirine girdi. Aslında hayalle gerçek de birbirine girdi. Burada kendiniz için verdiğiniz savaş görünmeyen bir canavarla savaşmaya benziyor. Bir boşlukla savaşmak gibi. Ee, yeni dil bu. Yani kendi yaşadığımız gerçekliklerin kendimiz yarattığını bilelim ve orada yarattığımız her olumsuz durum ya da yapmaya çalıştığımız, baskı kurduğumuz her durum aslında olmaz üzerinden e, attığımız adımlar. Bunu zaman içinde anlayacaksınız. Bu yeni bir dil. E, şu anda neyin neden olmadığı ile ilgili his olarak, içten gıdıklayan bir his olarak gelecek. Bunun gerçek olduğunu anlamamız belki zaman alacaktır ama bu uyumlanmak aslında olanı görmezden gelmek ya da hayal denizinde boğulmak değil. E, gerçeğe aslında biraz daha yaklaşmak. Çünkü dedim ya, e, gerçekle e, Hayal birbirine girmiş durumda. Neden? Çünkü her şey ortaya saçıldı ve biz buradan her şeyi yeniden topluyoruz. Bütün enerjiler bildiğimizden daha farklı bir boyutta. Frekansımızı arttırmak zorundayız. Hikaye şu ki aslında daha önce etkileri gelmeye başladı ama bu tutulmayla daha net bir biçimde anlayacağımız şekilde ya dünyanın yeni diline, yeni kurallarına uyumlanacağız ya da aslında bundan sonra bize yabancı gelecek olan bir dilde diğerlerinin bize doğru diye beynimize soktuğu e, gerçeklerle acı çekerek, gerçek zannettiklerimizde acı çekerek yola devam edeceğiz. Sıkı bir ikilem, sıkı bir cesaret isteyen bir durum. Ee, ve bu cesareti ya cesaretli olup olmadığımızı da Temmuz ayından sonra görmeye başlayacağız. Hareketin tetiklenmesi Haziran'da ama hareketin başlangıcı Temmuz ayında olacak. Daha önce dediğim gibi nefeslene nefeslene ilerleyelim lütfen. Haziran yaz aylarına hazırlık ve tüm aksiyonlar Temmuz ayında başlayacak ve Temmuz ayı da aslında yılın sonuna doğru iki bin yirmi bir yılına hazırlık ayı olacak. Lütfen kendimizi üzmeyelim. Nefeslene nefeslene gidelim. Ee, asla çaresiz olmadığımızı bilelim. Kendinize iyi bakın. Şimdi e, size burçlar üzerindeki etkileri anlatacağım ama tekrar hatırlatıyorum. Öncelikle yükselen burcunuza, sonra güneş burcunuza göre dinleyin ama en en önemlisi bunların çok genel etkiler olduğunu, kişisel haritanızdaki yerleşimlerin çok çok değerli olduğunu, asıl etkileri kişisel haritalarınız üzerinde çok daha iyi değerlendirebileceğinizi, sadece bir fikir olması açısından dinlemeniz gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Koç burçları tutulma, anlaşmalar, sözleşmeler, seyahatler, hukuksal konular ve yabancılarla ilgili olan e, alanınızda olacak. E, hayatla ilgili yaptığınız planlarda bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Aslında inançlarınızı sorgulayacaksınız. İnandıklarınızı ya da bugüne kadar e, doğru bildiklerinizle ilgili yeni deneyimler çıkacak karşınıza. Arkadaşlarınız, arkadaşlık ilişkilerinizde de çözülmesi gereken problemler varsa bunlar karşınıza çıkabilir. Aynı şekilde kardeşlerinizle ilgili de problemler olabilir. Aile içerisinde özellikle babayla ilgili konular gündeminize gelecek ve aile, kariyer ile ilgili konular uzunca bir süre gündeminizde olacaklar. Tüm yaşayacaklarınızı aslında bugüne kadar geliştirdiğiniz yaşam felsefesi ya da ya, ya da yaşama bakış şekliyle ilgili yeni hikayeler yazdıracak ve buralarda değişim dönüşümlere götürecek sizi. Ee, alışkanlıklarınızla ilgili değişiklikler yapmak durumunda bırakabilir. Hayatlarınızda yepyeni planlar yapmaya hazırlayacak. Çok iyi değerlendirin. Boğa burçları tutulma e, parayla ilgili alanınızda olacak. Özellikle ortak paralar, ortak paraların kullanımı ile ilgili, ortaklıklarla ilgili konular gündeminize gelebilir ve bu dönemde e, parasal kaynaklarınızda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Aslında sistem sizi kendi kaynaklarınızı yaratmaya e, yöneltecektir.
E, borç almak, borç vermek, kredi almak gibi konular gündeminize gelebilir ama lütfen borç verme konusunda, kaynaklarınıza sahip çıkmak konusunda çok çok dikkatli olun. E, aslında kariyerinizi yeniden düzenliyorsunuz. Bu tutulma size kariyerinizi yeniden düzenlemekle ilgili fırsatlar verecek. Özellikle uluslararası konularla ilgili bir fırsat olarak karşınıza çıkabilir. E, lütfen aldığınız kararlara özen gösterin, yeni planlar yapmaya çalışın. Bunlar diğerlerine benzemesin, sizi geliştirecek planlar olsun. E, büyüme yolunda e, yeni planlar yapın ve bu dönemde sağlığınıza çok çok dikkatli edin. İkizler Burcu e, tutulma, ilişkiler ve evlilik alanınızda olacak. Bir takım karmik konuları barındıracaktır ve çözülmesi gereken problemlerle karşılaşacaksınız. Bunlar e, bazılarınız için tamamlama, bazılarınız için de yepyeni başlangıçlar olarak gündeme gelebilir. Ama lütfen ilişkilerde kıskançlık ve takıntı yaptığınız konulara dikkat edin. Çünkü tutulma buralara da vurgu yapacak. Ve aslında e, geri planda hayat size bir takım kendiniz için düzeltmeler yapmanızı öneriyor ve tutulma bunların tetikleyicileri ve en önemlilerinden bir tanesi. Kendine değer veren, önem veren, kendini onaylayan, kendine güvenen biri olma yolunu gösterecek. Bu etkiler hem kariyer hayatınıza, hem ev hayatınıza, hem olmak istediğiniz yere yansıyacaktır. Yani ilişkiler yoluyla, diğerleri yoluyla alacağınız etki kendinizi yeniden şekillendirmek olarak size yansıyacak. Ay düğümünün de burcunuzda durduğunu düşünürseniz hayatınıza girecek kişiler ya da ilişkilerinizde yaşayacağınız konular size uzun vadede destek niteliğinde olacak. Lütfen zihinde kalmayın. E, zihinde ya da tanımlanmış gerçeklerde kaldığınızda işler sizin için çok daha zor ilerleyebilir. Yengeç burçları tutulma günlük düzeniniz, çalışma hayatınız, çalışanlarınız ve sağlığınızla ilgili konularda olacak. E, anlaşmalar, sözleşmeler ve özellikle seyahatler ve yabancılarla ilgili konularda dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. İnandığınız değerler, bilgiler, e, bildiğinizi zannettiğiniz şeylerle ilgili e, yanıldığınız konuları gündeminize getirecektir. İlişkileriniz de önemli gündemlerinizden bir tanesi olacak ve özellikle evlilik ya da ilişkilerle ilgili bilmediğiniz konular, sizden saklananlar ya da sizin diğerlerinden sakladığınız konular gündeme gelebilir. E, görmezden geldikleriniz bunlar size içsel baskı yapabilir ya da sıkıştırabilirler. Maddi konularda da özellikle ortak paralarda yeni düzenlemeler yapmanızı gerektiren durumlarla karşılaşabilirsiniz. Parasal anlamda da çok dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Harcamalarınıza ya da e, sizden çıkacak paralara dikkat edin. Özellikle borç alıp vermek konusunda çok çok dikkatli olun. E, buralar yeni düzenlemeler yapılması gereken yerler olabilir.
Aslan burçları tutulma, aşk, e, çocuklar, yaratıcılık ve kendine yeni yaşam sahneleri yaratma alanınızda olacak. Aslında hayatın neşesi üzerine etkiler verecektir. Hayatın canlılığı üzerine etkiler verecektir. Aşk hayatınızda varsa çocuklarınızla ilgili konularda kadersel gelişmelere açık olacağınız bir zaman dilimine gireceksiniz. İş hayatınız ya da günlük düzeninizle ilgili e, gereken değişim dönüşümler için tetiklenmeler gelecektir ve özellikle bilinçaltınızla ilgili tetiklenmeler olabilir. Bir takım korkularınız su yüzüne çıkabilir ya da sizden gizlenenler, görmediğiniz, bilmediğiniz, bugüne kadar görmezden geldikleriniz ortaya çıkabilir ve bunlar da sağlığınızı etkileyecek şekilde hayatınıza yansıyabilir. E, bununla birlikte e, parasal konularda özellikle ortak paralarla ilgili konulara dikkat edin. E, yaptığınız harcamalara dikkat edin. Borç alıp vermemeye çalışın. Paranızı korumak üzerinde özellikle çaba harcamanız gereken bir süreç. Uzunca bir süre aslında duygularınız ve düşünceleriniz arasındaki bir ikilem yaşayacağınız süreci gösterecek. Ruhsal tarafınızla ilgileneceksiniz. Kendi bilmediğiniz başka yönünüzle karşılaşacaksınız. Kendinize karşı lütfen dürüst olun ve biraz daha hareket etmek üzere e, cesaretli olmaya çalışın. Başak Burçları tutulma, aile, yuva, yaşamın özü, varlığınızın özü ve atalarınızla ilgili alanlarınızda olacak. Özellikle babanızla ilgili konular gündeminize gelebilir ve bu gündem aile, kariyer, ben, sen, e, ilişkiler e, gündemi uzunca bir süre hayatınızda etkili olacak. E, ailenizde işiniz arasında kalabilirsiniz ya da işiniz ailenizle ilgili olan ilişkilerinizi etkileyebilir ki aslında burada bütün hikaye sizin bundan sonra hayata nasıl devam etmekle ilgili, nasıl devam etmeniz gerektiğinizle ilgili kararlar almak zorunda bırakacak. Gerçekten ne istediğinizi görmeye çalışacak ve bu konularda da size destek olacak etkiler gelecektir. Yani bundan sonra ne yapmak istediğinizle ilgili fırsat veren etkileri karşınıza çıkaracaktır. Varsa çocuklarınızla ilgili ya da aşk hayatınızla ilgili yeni kararlar almak zorunda kalabilirsiniz ve burada bir takım bilmediğiniz konular gündeme gelebilir. İlişkilerinizde de özellikle dikkatli olmalısınız. Hayal kırıklığı yaşama potansiyeliniz olabilir. Ya bunlar hep aslında sizin çoğunlukla ne istediğinizi bilmediğinizden kaynaklanan şeyler olabilir. Büyük bir potansiyel, büyük bir olasılıkla böyle bir potansiyel içeriyor. E, aşk hayatınızda, iş hayatınızda, yapmak istediğiniz konularda ya da ev hayatınızla ilgili aslında hayatınızın omurgası ile ilgili yeni kararlar vermek zorunda bırakacak bir tutulma olacak sizin için. Terazi burçları tutulma, arkadaşlar, eğitim, anlaşmalar, sözleşmeler, yolculuklar ve kardeşler alanınızda olacak. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler karşınıza çıkabilir ya da var olanlar üzerinde düzeltmeler yapmanız gerekebilir. Bazılarınız için sonlanmalar, bazılarınız için çok çok e, değerli yeni başlangıçlar olacaktır. Bunlar her neyse tamamıyla sizin gelişmeniz, büyümeniz üzerine yaşanacak olaylar olacak. Bazı kararları net bir şekilde alamayabilirsiniz. Kafa karışıklıklarınız olabilir. Çünkü özellikle kariyerle ilgili konularda daha duygusal e, düşündüğünüz bir süreçte olacaksınız ve netleşemeyebilirsiniz. Kendinize zaman tanıyın. Harekete geçmek için e, emin olmadığınız adımları atmayın lütfen. Varsa çocuklarınızla ilgili olarak önceden almanız gereken ama bir türlü almadığınız e, kararlar olabilir. Bunları almak zorunda bırakan bir ay tutulması olacaktır sizinle için. Biraz isteksiz, kararsız ya da çok fazla enerjik olmadığınız bir süreç içerisinde olacaksınız. E, sağlığınızla ilgili ufak tefek sorunlar çıkarabilir bu durumunuz sizin açınızdan ama bunlar geçecek. Bilin, Haziran sonundan itibaren bu etkiler bir yan planda çalışmakla birlikte sizi özellikle ilişkiler alanından başlayarak ben, sen, kariyer ve yapmak istediğimle ilgili etkilere getirecek. Akrep burçları tutulma parasal alanınızda olacak ee, ve kendi geliştirdiğiniz kaynaklarla ortak kullandığınız kaynaklar arasında dengeleme isteyen bir etki olacak. Eşinizin parası ya da e, varsa miras gelirleri, krediler, alacaklar, verecekler, borçlarla ilgili konularda hareketli bir etki var. E, oralarda dengeleme isteyen durumlar olacaktır. Para giriş çıkışınızda özellikle dikkatli olmalısınız. Borç alıp vermek konusunda dikkatli olmalısınız. E, hatta şöyle bir şey de olabilir. Verdiğiniz borçların ya da başvurduğunuz kredilerle ilgili yanıtlar almak gibi bir süreci de getirebilir size. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler imzalayabilirsiniz. Özellikle yabancılarla ilgili konularda ya da akademik hayatla ilgili çalışıyorsanız bu konularda bir takım aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Bunlar da size neyi düzeltmeniz gerektiğini gösterecek durumlardır. Belki gözünüzden kaçan, sizden gizlenen ya da görmezden geldiğiniz konulara vurgu yapacak etkiler olacaktır ve aşk hayatınızda hayal kırıklıkları olabilir ya da adım atmanız gereken durumlarda hareket edemiyor olabilirsiniz ya da isteksizlik, kararsızlık ya da kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Aynı şekilde çocuklarınızla ilgili konularda da vermeniz gereken kararlara işaret edebilir. Kendinizi göstermeniz gereken durumlarla karşılaşacaksınız. Atmanız gereken adımlarda özellikle isteksiz davranmamaya özen gösterin. Yay burçları, bu tutulma tamamen e, yükseleniniz üzerinde oluyor. Size yeni deneyim alanları yaratacak. Kendinizle ilgili yeni keşiflerde bulunacaksınız ve bunu yaparken de sahip olduğunuz yetenekler, değerler, geçmişten getirdiğiniz özellikleri de işin içerisine katacaksınız. E, sizin size kendinizin ne kadar değerli olduğu konusunda vurgu yapacaktır ve bu size diğerlerinin size yaptığı baskılar ya da değersizlik hissi üzerinden gelebilir. Size kendinizi gösterin, değerini bilin, ortaya koy ve vurgula Diye anlatmaya çalışan bir etki gelecek tutulmayla birlikte. E, ilişkiler alanınızda geçmişten kalan konular, çözülmesi gereken problemlerle karşılaşabilirsiniz ama sizin için her ne oluyorsa kadersel olarak önemli başlangıçlar veya sonlanmalar niteliğinde olacaktır. E, içinden geçmeniz gereken, bir şekilde öğrenmeniz gereken durumlarla karşı karşıya getirecek sizi. Bununla birlikte ailenizle ilgili konular da gündeminize gelecek. Orada da atmanız gereken adımlar olabilir ya da vermeniz gereken e, kararlar olabilir. Tutulma bütünüyle ben, sen, yani ilişkilerim, kariyerim ve ailem ekseninde yeni yeni deneyimlerle size yeni kimlik kazandırmak yolunda etkiler gelecek ve o bambaşkalaşma ya da değişme sürecinin önemli bir e, zamanlaması olacak. Oğlak burçları tutulma kapalı alanınızda oluyor. Yani biraz bilinçaltı, biraz korkuların su yüzüne çıkacağı bir tutulma olacak sizin için. Gizli kalmış konularla ilgili artık temizlenmesi gerekenler var. Sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir süreç. Büyümek, gelişmek için kendinizden sakladığınız ya da sizden saklı kalan ya da temizlenmemiş hiçbir şey kalmamalı. O yüzden de korkuları, endişeleri büyütebilirsiniz. Böyle bir potansiyel var bu tutulmada. Aslında iş hayatınız ve günlük düzeninizle ilgili de destek etkiler olacak. E, endişelerinizle sağlığınızı boşuna bozmuş olursunuz. İletişim, anlaşmalar ve sözleşmelerle ilgili alanda özellikle dikkatli olun. Yanlış anlaşılmalara, yanlış anlamalara ve aksaklıklara açık bir süreç olacak. Parasal konularda da yeni yapılanmalar içerisine gireceksiniz. Bu konularda e, yeni alanlar hayatınıza girecektir. Yeni kaynaklar üretmeye başlayacaksınız. E, aslında korkularınız gelecekte ne yapmak ya da korkularınızla uzlaşıp gelecekte ne yapmak istediğinize çok net biçimde karar vermelisiniz. Biraz kafanız karışık olabilir. Ee, özellikle ilişkilerinizde geçmiş konular gündeminize gelebilir ya da e, yine yanlış anlaşılmalar ya da e, bir takım duygusallıklar söz konusu olabilir. Hassas olabilirsiniz. Konuları kişiselleştirebilirsiniz. E, kişiselleştirdiğiniz için de verdiğiniz yanıtlar ya da verdiğiniz kararlarla ilgili e, çok net olamayabilirsiniz. Bu konularda çok çok dikkatli davranın. E, gelişiyorsunuz, büyüyorsunuz ve bunun için korkularınızdan arınmak zorundasınız. Size tamamen bunu anlatacak bu tutulma. Kova burçları E, sosyal gruplar, arkadaşlar, kariyerden para kazanmak ve kendine yepyeni yaşam planları yapma alanınızda, hatta özgürleşme alanınızda olacak ve bu size hiç de yabancı olmadığınız bir alan. Korkularınız, özellikle kaybetmek korkusu ya da işlerin ters gideceğiyle ilgili korkular tetiklenebilir. E, bilinçaltı ile ilgili çalışmalar yapmanızı öneriyorum. Çünkü hayat bundan sonrası için size yepyeni planlar e, hazırlamanız için fırsatlar verecek ve yepyeni bir hayata başlayacaksınız bile denilebilir. Buna başlarken korkularınızdan arınmanız, sizi geri çekecek olan durumlardan arınmanız çok çok değerli olacaktır. Aşk hayatınızda hareketli olacak ve özellikle geçmiş ilişkileriniz ya da ilişkilerinizle ilgili geçmişten kaynaklanan düzeltilmesi gereken konular gündemimize gelebilir.
Aşk, yaratıcılık ve çocuklar alanınız uzunca bir süre gündeminizde kalacaktır. İş hayatınızla ilgili olarak da karar vermeniz gereken konular söz konusu olabilir. E, çalıştığınız işin koşulları değişebilir ya da işi yapış biçiminizi değiştirebilirsiniz. Varsa çalışanlarınızla ilgili durumlarda değişiklik yapmanız gerekebilir. Bir süre, yani bu e, tutulma sürecinde özellikle endişelerden kaynaklanacak sağlığınızla ilgili konulara çok çok dikkatli olmaya çalışın, dikkat edin derim. Balık burçları tutulma kariyer alanınızda oluyor. Her şeyi olması gerektiği şekilde harekete geçirmeye başlayacak. Değişim, dönüşüm kaçınılmaz olacak. Bazılarınız için başlangıçlar, bazılarınız için de sonlanmalar vaat ediyor. Buradaki etkiler her neyse evinize, ailenize olumlu yansıyacaktır. Hatta bunlar sanki sizin istediğiniz, olması gerektiğini düşündüğünüz şekilde olacak ama bundan çok emin olamayabilirsiniz. Ne yap- yapmak istediklerinizde ya da olanlarla ilgili isteksiz davranabilirsiniz ya da endişeli olabilirsiniz ama unutmayın ki sizi olması gerekene doğru yönlendirecek. Hatta aslında olacaklar her neyse sosyal çevre bakımından ya da statü konusunda size destek değişimler vaat ediyor. Kısa vadede nasıl yansırsa yansısın uzun vadede sizi itekleyecek, destekleyecek etkiler olduğunu hatırlayın. Aşk hayatınız ya da çocuklarınızla ilgili konuşulması gerekenler olabilir, yapılması gerekenler olabilir. Bunlar gündeminize gelecektir. Ayrıca kendinizi göstermeniz gereken durumlarla karşılaşabilirsiniz. Olaylara müdahale etmek durumunda kalabilirsiniz. Buradaki fırsatları kaçırmayın. Çok iyi değerlendirin. Çünkü bunlar uzun vadede size maddi kaynaklar olarak geri gelecektir.